Ayağının altından geçti top. İlyas hareketlendi. İlyas içeriye oynadı. Mehmetcan terse pas. Mert topu aldı. Mert vurdu ve gol! Düzgün bir vuruş. Yerden topu ağlara gidiyor. Takımımız 1-0 önde değerli izleyiciler. Eymen'den uzun. Yağız Emir. Mehmetcan topu ileriye gönderdi. Savunma sektirdi Mert o bölgede. Mert topu rakibinden iyi kurtardı. Mert'in pası aradan İlyas'a. İlyas ceza sahasında. İlyas vuruyor ve gol! İkinci gol geliyor. Dakika 18. Takımımız farkı 2'ye çıkardı. Mert. Yağız Emir. Ortada Mehmetcan. Mehmetcan'ın pası Mert'e. Ceza sahasında Mert. Mert. Devam ediyor ve gol top ağlarda. Emre. Emre ortaya. Beray. Selim. Kontrol. Çekti. Pas. Azım. Plase savunmadan döndü. Selim. Emir Selim. Arda vurdu ve gol. 28'de Arda Karagöz'ün attığı golle skor 4-0 değerli izleyiciler. İlk resmi maçında sonradan girdi oyuna, golünü attı Arda. İçeri baktı. Çekti topu. Talha. Rakibin üzerine gitti. Döndü ortaya. Selim bıraktı Arda'ya. Arda. Arda bıraktı. Emir Selim'in plazesi direkten döndü. Beray dokundu, top ağlarda gol. Karşılaşmanın hakemi oyuncuya doğru gidiyor. Attı. Murat Hoca da attı. İki takım oyuncuları da attı. Hazım vuruyor ve gol. Hakeme rağmen attık golü. Hakeme rağmen attık golü 1-0. Eymen. Eymen geliyor. Top ağlarda gol 2-0. Eymen'in golü 2-0 oluyor maç.
Uzun top. Selim indirdi. Yiğit ortada boşluk. Azım. Yiğit. Eymen. Tekrar Yiğit. Geçmedi pas Yiğit'e. Mehmet Ayaz. İki kişi arasından çıktı. Vurdu kaleye, gol, gol, gol. Mehmet Ayaz Çelebi. Sonradan girdi, attı golünü. 23'te 3-0. Golü annesine babasına armağan ediyor. Yiğit iki kişi arasında Mehmet Ayaz ortaya oynamak istedi. Uzaklaştırıyor savunma. Mert. Yerden bir pas. Top 13 numarada kaldı pas. 10 numara. Eymen. Yusuf tekte bıraktı. Mehmet Ayaz ceza sahasında vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Mehmet Ayaz Çelebi atıyor. 3 skor 4-0. Savunma bırakmadı. İlyas. Kaan. İlyas. Emir Selim. Emir. Sağ kanat Mert. Mert içeriye sokuldu. Aradan gönderdi. Yusuf ceza sahasını vuruyor ve gol. Offside yok. Top ağlarda 5-0. Yusuf Kuzey'in attığı golle fark 5'e çıkıyor. Orta ceza sahasına. Kafa vuruşundan seken top Gökay'da. Savunma sektirdi. İlyas hareketlendi. İlyas gole gidiyor. İlyas. Beray o bölgede. Beray. İlyas karambolde ama İlyas ve gol. Kovaladı, attı golü. 6-0. İlginç bir pozisyon. Topu elinden kaçırdı Sındırgı Belediyesporlu. Kritik an 7. gol için. Mert yerden vuruyor. Beray içeriye, Mert vurdu ve gol. 7-0. Dakika 49.
Bizimkiler geliyor. Maç bitti değil mi abi?
Evet. 2 dakika kala maç bitti. Yiğit topun gerisinde. Yiğit geliyor. Vuruşu ve gol! 1-1. 23. dakika. 1-1 oldu.
Şimdi Yiğit Özkan verdi pasını. Mert vurdu. Ve top ağlara gidiyor, gol. Kusura bakmayın. Tam anlayamadım golün olduğunu. Evet, 1-0 öndeyiz Susurluk Spor karşısında. Takımımız golü buluyor. Mert verdi. Eymen şimdi geçmiyor pası. Umut baskıda. Selim Kaan. Selim Kaan pas verecek arkadaşını aradı. Selim geçti. Selim uzaklardan vurdu, kaleci çıkardı. Bir şut, gol! Top ağlarda. Yiğit Özkan. Skoru 2-0 öne getiriyoruz. Fark 2'ye çıkıyor. Mehmet Ayaz'ın çevirdiği top. Selim Kaan. Umut. Sağ oynadı. Şimdi Umut. Umut. Uzaklardan vurdu, mükemmel gol. Umut. Orta sahanın yakın bir tarafından kaleye bir denemesi oldu ve çatala asıyor. Skoru 3-0'a getirdi.
Hata çıkmaya çalışıyoruz. Hadi dedim, gol! Top ağlarda Eymen. Eymen ilk resmi golünü kaydediyor. Takımımızda.
Bu gol az da olsa bizi rahatlatıyor.
Taç atışını kullandı Yusuf. Ortaya doğru. Yiğit'in baskısı var önde. 25 numara döndü, uzaklaştırdı savunma. 11 numaradan kontrol. Yusuf kontrol, pas. Yiğit ceza sahasında. Yiğit vuruyor, kaleci ve gol! Attık golü Yiğit'in golüyle. Balıkesirspor karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Gol Yiğit Özkan. Erken bulduk golü. 6. dakika. Yiğit sahnede. Sektirdi, altı çıktı. Topun sahibi Asım. Eliyle hareketlendirdi Mert.
Mert'ten Ali Tuğra'ya. Ali Tuğra hareketlendi ileride. Kaleci çıktı. Ali Tuğra içeriye doğru. Kaleye doğru gidiyor ve gol! Recep dokunuyor top ağlarda. Son dokunuş Recep'ten. Takımımız öne geçiyor 1-0. Mert. Ali Tuğra istedi. Ali Tuğra'ya doğru sol çizgi içeriye. Bir dokunuş ve top ağlarda. İlyas'ın golüyle skor 2-0 oluyor. 18. dakika. Golde yine Ali Tuğra var. Ali Tuğra topu kontrol etti. Geriye çıkardı. Mehmetcan karşıladı. İlyas şimdi. İlyas topu sürüyor. Çizgide Mehmetcan var. Mehmetcan, İlyas bindirdi. Mehmetcan topu sürmeye devam ediyor. Mehmetcan ortaya döndü. İlyas kontrol. Tekrar Mehmetcan'a verdi. Mehmetcan son çizgide ceza sahasında ortaya oynadı. Kaleci sektirdi. Savunma karşıladı. İlyas şut şansı. Vurdu, kaleci elinden sektirdi. Gol! 3-0. 25+4 gol İlyas. Eymen geliyor. Vurdu kaleye ve gol! 4-0. 33. dakika. Enfes bir frikik golü. Eymen Özkan. 33'te 4-0 oldu. Mehmetcan indirdi. Beray'a gönderdi. Topu rakibinden kurtaramadı. İkincisini de aldı Beray. Beray sokuldu. Beray. Mehmetcan. Mehmetcan'ın pası. Mert. İçeriye orta. Beray sektirdi. Muhammed vurdu ve gol! 2016 doğumlu Muhammed ilk resmi maçında golünü kaydediyor takımımız adına. 5-0. Mehmetcan orta alanda topla buluştu. Mehmetcan sol tarafa oynadı, pas Talha'ya geçti. Talha'dan ters tarafa. Recep içeri baktı. Geriye çıkardı. Mehmetcan kaleye ve gol! Mükemmel bir gol. Mehmetcan Aslan. Takımımız farkı 2'ye indiriyor. 3-1.
Skor 3-1. İçeride kalabalık Dursun Bey. Bir dokunuş Harun'dan. Recep uzun gönderdi Talha'ya doğru. Talha hareketlendi. Talha gole gidiyor. Talha geçti kaleciyi. Talha ve gol! Normal sürenin son dakikasında Talha golü atıyor. 5-2 skor. Mert kurtaramadı topu. Mehmet Aras karşıladı. Selim indirdi. Selim sağa döndü. Geçmedi pası. Orta alanda Mehmetcan Yiğit ikilisi. Yiğit kazandı Beray. Pası Yiğit. Solda Mehmet Ayaz boş. Mehmet Ayaz vurdu, gol! Erken bulduk golü. İkinci dakikada kulüp tarihimizin en golcü ismi Mehmet Ayaz Çelebi sahnede. Maskot derbisinde 1-0 öndeyiz. Gönderdi. Mehmet Ayaz hareketlendi. Ceza sahasına sokuldu. İçeriye yolladı. Savunma karşılıyor. Ali Tuğra kontrol. Ali Tuğra bir çalım rakibine. Pası Mehmet Ayaz'a. Mehmet Ayaz ortası arka direk geçmedi. Yiğit ıska geçti. Sağ bıraktı. Eymen ortaya vuruş, gol! Ayaz Doman! Yeni transfer takımımızın kariyerindeki ilk golünü attı. Ayaz'ın golüyle takımımız farkı 2'ye yükseltti.